Herkese yeni bir günden günaydın. Biz şimdi Medya ile komşumla nereye geldik? Mevlana Park'a geldik. Size daha önce de göstermiştim ama bu oranın arka tarafından. Medya daha iyi biliyor. <laughs> Böyle bir manzarası. O oğlunu aldı, biz de kızımızı aldık. Şöyle. Gerçekten güzel bir park olmuş. Tamam. Kahvaltımızı güzelce yaptık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Yani Bitlis'in bu tarafı da gerçekten çok güzelleşmiş. Şimdi diyeceksiniz adı yani altı üstü bir park. Ne ki falan diyebilirsiniz ama arkadaşlar Bitlis'te böyle sosyal denilecek hiçbir şey yok. Bir de zaten hani Kasım'ın sonu Aralık'ın başı dediklerinde kar yağıyor Nisan'a kadar. Yani Nisan bitiyor, her yerde yaz geliyor ama o kar kalkmıyor. Gerçekten hani sosyal hayatımız denilecek bir şey yok. Ve biz böyle yerleri görünce gerçekten çok mutlu oluyoruz. Gerçekten çok güzel. Bakın Bitlis Deresi. Bitlis beş minaresiyle bir de Bitlis Deresiyle falan çok meşhurdur. Gerçekten güzel olmuş. Şurada görüyor musunuz suyu? Genelde suların temiz olduğunu çeşmeye gelen sulardan kullanıyor buranın halkı arkadaşlar. Ben kullanmıyorum yani ne kadar temiz olsa da ben arıtıcı kullanıyorum ama buradakiler çeşmeden kullanıyor çünkü suların temiz olduğunu. Hatta buzlu pınar diyorlar arkadaşlar, o kadar soğuk yazlı kışlı suyu. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir yandan sigara böreği sararken bir yandan da dedim sohbet edelim. Daha önce de size söylemiştim, çocukların dersi olduğu için artık sürekli bir paylaşım yapamayabilirim diye. İnanın öyle de oluyor. Çünkü önceliğim onların dersleri oluyor arkadaşlar. Onların dersleriydi, piyano kursuydu. Sadece Ilgın Defne gidiyor. Ondan sonra karate kursuna falan gidiyorlar. Yüzmeyi de araştırdık arkadaşlar. Ama şöyle bir karar verdik. Hani dedik yine gideceğimiz, kalacağımız, tayinimiz bir kesin belli olsun. Ona göre yazdıralım. Olmadı. Eğer gidersek gittiğimiz yerde başlatalım diye. Çünkü zaten kışın burası kar kış olduğu için yollarda gitmek gelmek daha bir zor oluyor. O yüzden gittiğimiz yerde de başlatabiliriz. Ee, havalar gerçekten soğuk arkadaşlar burada. Yani gündüzleri sıcak oluyor. Zaten ben kombiyi çalıştırmaya başlayalı Bir ayı geçti. Bir aydan fazladır çalıştırıyorum arkadaşlar. Gündüzleri böyle güneşli oluyor, güzel oluyor arkadaşlar. Hava güzel. Hatta dün ben evi sirkeli suyla, normalde ben hiç sirkeli suyla temizlik yapmamıştım. Ablam hep diyordu hani bu kapılarını falan nazara karşı sirkeli suyla falan sil diye. Dedim ki ne tamam hani bu kez ben de bir başlayayım. Eşim de görevdeydi. Çocuklar da okuldaydı inanın arkadaşlar. Zaten Ekin Uğra kendi kendine olunca öyle bir problem yaratan çocuk değil. Kendi başına evcilik oynuyordu. Ben hemen böyle sirkeli suyu aldım. Viladamı hazırladım. Hemen böyle evi, koltukları çektim, sildim. Güzel oldu. Tertemiz oldu. Hatta kokusu da böyle hoşuma gitti. Ay, kokusu da güzelmiş. Camları falan böyle sildim. Dolapları sildim arkadaşlar. Tabii kaç dakika sürer temizliğim benim. Yani temizlik yapıyorum. Çocuklar gelince inanın akşama yine o temizlikten eser kalmıyor. Varsın olsun, canları sağ olsun arkadaşlar. Bu şekilde. Bu arada biz neler yaşadık hemen onları da anlatayım size. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Ee, eşimin sınav sonuçları açıklandı. İyi bir puan aldı ama barajı geçer geçmez bilmiyoruz. Çünkü herkes yüksek puan aldıklarından falan bahsediyorlar. Baraj da daha belli değil. Hayırlısı olsun hakkımızda. Zaten daha önce de söylemiştim bir tane de yani aynı keza. Geçen sene olması gerektiği halde almadıkları için biz mahkemeye vermiştik arkadaşlar. Normalde eşim nerede görev yapıyorsa oraya yakın mahkemelerde olması lazımdı. Ama şimdi nasıl oldu? Van dedi ki Ankara baksın dedi. Ankara dedi ki ne buna ben de bakmam dedi. Danıştay dedi karar versin kimin bakacağına diye. Mahkememiz Danıştay'a gitti. Bizim her olayımız böyle <laughs> sorunlu oluyor. Avukat hatta şey demişti, biz avukat da tuttuk tabii. Avukat şey demişti, hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Yani normalde verirsin mahkemeye, mahkeme hemen bakar. Bizim gerçekten her şeyimiz böyle dönmeli. Sürekli bir olumsuzlukla sonuçlanıyor. İnşallah sonu iyi olur arkadaşlar. Yani efendim alabilirsin bebeğim. Dur ben sana vereyim, açamayacaksın herhalde. Ah. Tamam ye, inşallah yersin. Yani işte arkadaşlar hayırlısı olsun hakkında. Artık eskisi gibi sonuçlar falan açılınca önceden ya böyle sevinirdik falan ya da üzülürdük. Eski şeyimiz nedense kalmamış arkadaşlar. Çünkü hak ettiğimizi düşündüğümüz halde olmadığı için mahkemeye verdik zaten. Yoksa haksız olduğumuzu düşünseydik niye mahkemeye verelim değil mi?
Bu şekilde arkadaşlar, ben size de daha önce söylemiştim bir sertifika almayı düşünüyorum falan diye. Bunun için arkadaşlar hemen söylemek istemiyorum. Neden söylemek istemiyorum? Çünkü bazı e, ne diyeyim ona, olması gereken şeyler var. En azından onları kesinliği hallolunca açıklarım zaten. Artık böyle diyeceksin yani önceden çok şeyleri böyle her şeyimi ben anlatırım. Hatta kayınvalidem ve annem Elif hiçbir şey saklamıyor yani. İçin dışın bir diyordu. Ben bunu güzel olarak algılıyordum ama artık şunu gördüm arkadaşlar. Yani ister istemez insanlar ya mutluluk duyuyor ya işte gerçekten hani mutluymuş gibi yapıp hareket ediyor. Ben de dedim ki ne yani biz böyle hep tersine tersine gidiyoruz. Hep negatif enerji. Dedim bu kez ben kesin bir şeyler olana kadar açıklamayacağım. Yani açıklamamın sebebim çok önemli falan bir şey olduğundan değil. Ama artık bu karar yani en basitinden bile bu kararları vereceğim. Hatta kızım bile bilmiyor. Ha, böyle şey yapıyor. Anne bize de mi söylemeyeceksin? Diyorum yok kızım hani bir söyleyeyim. Çünkü şöyle bir şey arkadaşlar. Benim kızım çok hevesleniyor mesela. Hani böyle göçer miyiz, gider miyiz, olur mu olmaz mı falan diye. Ondan sonra üzülüyorlar. Ben de artık yani bir şeyler kesinleşene kadar kimseye söylememe kararı aldım. Ya bu şekilde arkadaşlar. Çocuklarla uğraşıyoruz. Okula götür getirlerle, komşularımla çayımızı kahvemizi içiyoruz. Bu şekilde. Bir de geçen ne oldu hemen size onu anlatayım. Geçen değil dün oldu daha. Ee, P T T'den memur geldi kapıya. Dedi Elif Ağaca. Dedim evet buyurun benim. Ee, dedi ki ne İskenderun S S K'dan dedi. Ben bir şok yaşadım yani. Benim ne işim olur yani İskenderun S S K'dan falan diye. Ondan sonra arkadaşlar acaba dedim yanlış mı duydum? Biliyorsunuzdur deprem zamanı kardeşimle alem bir hafta on gün kadar yanımdaydılar yani. Çok durduramadım. Ev onları korkutuyordu çünkü arkadaşlar. Ondan sonra bunlar yanımdaydı. İster istemez bilgilerini alıyorlar ya arkadaşlar. Hani deprem bölgesinden gelenler için falan. Ben dedim yanlış olmasa acaba Selin mi dediler? Ben mi yanlış anladım? Yok dedi Elif Ağaca. Neyse arkadaşlar işte T C'mi verdim, imzaladım, aldım kağıdı. İşte diyor ki doğum borçlanması falan. Ben bir şok yaşıyorum yani dedim. Ne? Yani küsuratı okuyamıyorum bile. O kadar haneli bir şey var böyle. Anlayamıyorum yani ne? Ondan sonra cuma eşime mesaj attım dedim. Bak bana böyle bir şey geldi dedi. Dedi onu ben istemiştim dedi. Yani senin sigorta girişin vardı dedi. Onunla ilgili falan dedi.
Dedim tamam, yani borç morç yokmuş arkadaşlar. Ben sandım borcum var. Hayır dedi. Ben dedi hani seni dedi sigortalı yapmak için ayrı dedi. O yüzden dedi baktım dedi. O da dedi çok yüksek bir meblağ çıkıyor arkadaşlar. O yüzden dedi yapamayacağız herhalde dedi. Bu şekilde K P S S'ye giriyoruz inşallah. Kardeşimle konuşuyorum. Biz e, Allah nasip <laughs> ederse bu sene, yani bu sene dediğim iki bin yirmi dört Eylül-Ekim ayında artık gireceğiz arkadaşlar. E, biliyorsunuz K P S S ön lisans iki senede bir oluyor. Erkek kardeşim Bestami, Selin, ben giriyoruz böyle. <laughs> Diyorum Selin bu sene de girecek miyiz diyorum. Diyor ki girmekte sıkıntı yok, gireriz falan diyor. Durun bakalım arkadaşlar, bu sene de gireceğiz. Ders çalışacağım tabii ki arkadaşlar. Ben yani çok uzun vadede ders çalışıp da aklımda tutan bir insan değilim. Yani böyle son aylarda falan çalışıyorum. Onun için biraz kitap araştırmasına falan da gireceğim. Bir deneyelim tekrardan. Çok bir yüksek yine gelmeyecek de arkadaşlar. Yani ben diyorum belki beni haksız diyeceksiniz. Her yerde ben görüyorum yani. Çok yüksek alırsan belki ama yok. Diğer türlü yok. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah ya yürü kulum derse yürürüz. Bu şekilde arkadaşlar işte. Az kaldı, ben bunları sarayım arkadaşlar. Ondan sonra güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Yine görüşürüz. Kendinize o zamana kadar çok dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Akü, Ünal, Akü, Al, Ünal, iki, Akü, Al, Ünal.
Herkese iyi akşamlar. Gününüz umarım güzellikler içinde geçiyordur. Benim bugün akşam menümde Kayseri yağlaması var. Uzun zamandır canım çekiyor ama bazen böyle enerjim düşüyor, modum düşüyordu. Dedim bugün yapayım bari. Sabahtan böyle hamurumu falan yoğurdum arkadaşlar. Kıymamı çıkardım. Şimdi kıymamı güzelce pişiriyorum. En son domates sosunu koyacağım. Hemen Kayseri yağlamamızı yapıyoruz. Bugün akşam menümde Kayseri yağlamam var. Evet arkadaşlar, Kayseri yağlamam böyle hazır. Bu şekilde oldu. Hemen arkada sofra hazır. Çocuklar yemeği bekliyor. Bizlere afiyet olsun. Evet. Şimdi ben ne yapıyorum arkadaşlar? Etimek tatlısı yapıyorum. Bunun için şekerimi, bir buçuk su bardağı şekerimi bu şekilde eriteceğim. Suyu sonra ekleyeceğim. Normal isterseniz de direkt şerbeti de yapabilirsiniz ama ben bu şekilde yapınca şekeri karamelize edince daha kıvamlı ve daha güzel oluyor. Etimek tatlısını bu şekilde yapıyorum.
Evet, etimek tatlım hazır arkadaşlar. Üstüne en son krem şantimi e, sürdüm ve böyle Hindistan cevizi de koydum. Şimdi bunu servis yapacağım. Çocuklar çünkü bekliyor. Bunları yesinler. Bir güzel afiyetle, ondan sonra da tabii ki yatağa.